Galatasaray'ın kaptanı ile ilgili kamuoyu baskıları sürerken bu sefer resmen transferi duyurdular. Galatasaray'ın yıldızı Mauro Icardi için transferde sıcak bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılılarda üçüncü sezonunu geçiren Mauro Icardi'ye sürpriz bir talip çıktı. Galatasaray'ın yıldız golcüsü Mauro Icardi ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Birçok talibi olduğu bilinen Arjantinli star için bu kez Meksika'dan talip çıktı. Meksika Ligi takımlarından Monterrey, Mauro Icardi'yi kadrosuna katmak için kolları sıvadı. Monterrey'in gelecek yaz oynanacak olan iki bin yirmi beş FIFA Kulüpler Dünya Kupası öncesi Mauro Icardi'yi transfer etmek istediği belirtildi. Turnuvanın yaz aylarında ilk kez yeni formatıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleşeceği ve iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na kadar tüm ilgiyi üzerine çekmesinin beklendiği ifade edildi.